Herkese merhaba. Bir video ile daha sizlerleyim. Bugünkü videomuzda plastik cerrahi ile ilgili bana sormuş olduğunuz soruları detaylı bir şekilde tüm samimiyetimle cevaplamaya çalışacağım. Aynı zamanda kendi tecrübelerim doğrultusunda plastik cerrahiyi birazcık tanıtmaya çalışacağım bu videoda. İyisiyle kötüsüyle. Oldukça fazla sorumuz var. otuza yakın önemli soruları derleyip topladım. Benzer soruları tekrar cevaplamamak için. Videoyu da aşırı uzatıp sıkmak istemiyorum. Mümkünse otuz dakikanın üzerine çıkmak istemiyorum. Hızlıca başlayalım. Evet, birinci sorumuz neden plastik cerrahi yazdın? Plastik cerrahi benim beşinci sınıfın ortalarına doğru karar verdiğim bir bölüm oldu. beşinci sınıfın ortalarına kadar hangi bölüm istediğimi henüz kararlaştıramamıştım. Kafam çok karışıktı. Kendimi hiçbir bölüme ait hissedemiyordum. Ta ki plastik cerrahi stajına başladığımda yapılan ameliyatlardan, konulardan çok etkilenmiştim ve ilgimi çekmişti. Plastik cerrahi ameliyatları genelde ilk başta karşılaşıldığında çok etkileyicidir. Şu an öğrenci arkadaşlar da gördüklerinde o tepkiyi veriyorlar. Ben de o tepkiyi vermiştim. Biraz araştırdım. Etkilenmem sonrasında üzerine gittim ve ait olduğum, yazmam gereken bölümün plastik cerrahi olduğunu beşinci sınıfın ortalarında anlamıştım. Neden olduğunu zamanla tabii daha da iyi anladım. O an sadece etkilenme ve ilgimi çekme olmuştu. Araştırınca da uygun olduğuna karar vermiştim. Çok da kafamda bir seçenek yoktu. En ait hissettiğim bölüm oydu. Zamanla yol içerisinde ne kadar doğru bir karar verdiğimi anlamıştım. Yine olsa yazar mıydın? İkinci sorumuz. Yine olsa kesinlikle yazardım. Bu kadar tecrübeden sonra benim için en doğru bölümün, en doğru mesleğin plastik cerrahi doktor olmak olduğunu anladım, emin oldum. O yüzden yine olsa kesinlikle plastik cerrahi yazardım. Yıllar içerisinde kararımın doğru olduğunu anlamak bana oldukça keyif verdi, mutlu hissettim. Tam tersi de olabilirdi. Çünkü sadece ilgimi çekti ve beni heyecanlandırdı diye yazdığım bir bölümdü ama dediğim gibi çok kötü bir deneyim de olabilirdi. Aksine her geçen gün daha da sevdim ve keyif aldım. Üçüncü sorumuz, yoğun ve ağır bir eğitim süreci var. Neden yüksek puanlı? Bunun birçok sebebi var. Oldukça yüksek mesleki tatmin yönü var plastik cerrahinin. Yaptığınız işi direkt görebiliyorsunuz. Hastalarınızın mutlu olması sizi oldukça tatmin ediyor. Çok fazla geniş spektrumlu. İlla ki size ait bir alan bulursunuz içerisinde. Onun dışında özellikle uzmanlık döneminde gösterdiğiniz emeğin, verdiğiniz performansın karşılığını alma ihtimalinizin nispeten diğer bölümlere göre daha yüksek. Bu da etkili. Onun dışında tabii biraz da sosyal medya ve diziler, bunlar da birazcık plastik cerrahi popülerize etti. Biraz daha havalı bir bölüm olarak gösterdi ki ben de bundan etkilenmiştim. Bunların hepsi plastik cerrahi bölümünün revaçta olmasını sağlıyor. Diğer sorumuza geçelim. O puana daha rahat bir bölüm yazmak mantıklı mı? Bu beklentiye göre değişir. Gerçekten hani kendinizi tanımaya çalışmalısınız. Hayattan beklentinizi bilmeye çalışmalısınız. Ben çok fiziksel performans asla istemiyorum. Beni çok yıpratır. Çok mutsuz olurum. Böyle bir kafadaysanız. Nöbet hayatı kesinlikle istemiyorum. İş ile özel hayatımı tamamen ayırmam lazım. Kaotik bir ortamda çalışmak asla bana göre değil. Gergin bir hayat tarzını asla sevmiyorum. Bunları düşünüyorsanız plastik cerrahi yazmak veya herhangi bir cerrahi branş yazmak kesinlikle mantıklı değil. O yüzden bu kafadaysanız daha rahat bir bölüm yazmak tabii ki de mantıklı. Önemli olan sizin mutluluğunuz, sizin hayatınız. Herkes cerrah olmak zorunda değil. Diğer bölümler de oldukça değerli. O bölümlerde de kendiniz eğer Uygun olan o bölümlerse mutlu olup çok güzel bir hayat planlaması yapabilirsiniz. Kadın asistan olmak dezavantaj mı? Kesinlikle değil. Bizim kliniğimizde de kadın doktor arkadaşlarım var. Aynı zamanda hocalarımızdan da kadın olanlar var. Örneğin doçent doktor Anıl Demiröz hocam kadın hocalarımızdan oldukça etkileyici, hayranlık uyandıran ameliyatlar, çok büyük ameliyatlar yapmakta. Çok önemli bir eğitmen, çok önemli bir değer bizim için. Çok güzel bir örnek mesela onun için. Kadın doktor olmak için plastik cerrahi bir dezavantaj değil. Onun çok güzel bir örneği hocamız. Plastik cerrahın bir gün nasıl geçer? Çömez, orta kıdem, kıdemli uzman ve hocalar özetler misin? Güzel bir soru. Çömezlikte daha çok tabii birazcık angarya işleri fazla. Bizim kliniğimizden bahsedeyim birazcık. Çömezlikte daha çok çömez asistan gözlem yapar. Orta kıdem ve kıdemlilerin yanında, hocaların yanında daha çok ilk başlarda gözlem yapar. Kritik işler pek verilmez. Kağıt işleri, angarya işleri biraz daha fazla olur. Onun dışında birazcık haşır neşir olduktan sonra pansumanları yapmaya başlar. Poliklinikte basit işlemler yapmaya başlar. Dikiş alır. Hastaların ufak tefek bakımları kıdemlerini gösterdiği şekilde yapar. Gün içerisinde çok çalışır. Fiziksel olarak en çok çalışanlardan bir tanesi çömez asistan. Bizim kliniğimizde hani kıdemlendikçe fiziksellik aslında pek de değişmiyor. Orta kıdemliyken de biraz daha aldığın işler çömezliğe göre daha kritik işler oluyor. Daha önemli vakaları ufak ufak yapmaya başlıyorsun. Sorumluluk verilmeye başlıyor. Hasta takibini daha fazla yapıyorsun. Kritik hasta takibini. Kıdemliyken de yine çok büyük vakalar yapıyorsun. Kliniği sen yönetiyorsun neredeyse. Kritik kararlar alıyorsun. Çok gerçekten mesleki tatminliğin, hani asistanlık döneminde en fazla yaşanan dönem kıdemli asistanlık dönemi. Hem tecrübe hem deneyim hem işte hasta iletişimi, management, resmen bir klinik yönetiyorsun. O yüzden çok değerli bir dönem. Uzmanlık ve hocalık dönemi kliniğimizde yine önemli hastaların ameliyatlarına katılma, kendi özel hastaların ameliyatını yapma, akademik toplantılar yapma, akademik yayınlar yapma, asistanlık eğitimleri, bir yandan çok kritik hastalar, onlar için kararlar, bir yandan asistanlık eğitimleri, asistan sayıları fazla ve hocalar kaliteli eğitim olması için daha fazla çalışmak zorunda kalıyor tabii. Bir yandan kendi özel hastaları var, kendi spesifik uğraştıkları alanlar var. Yani hocalık da aslında oldukça yoğun çalışılan bir dönem plastik cerrahide. Diğer bölümlere kıyasla gerçekten daha çok mu para kazanılıyor? Tabii böyle bir algı var. Yanlış da diyemem açıkçası. Uzmanlık döneminde, uzmanlık döneminde işini iyi yapan bir plastik cerrah diğer meslektaşlarına göre daha iyi para kazanabilir. Böyle bir ihtimal söz konusu. Bu cerrahi branşların hepsinde geçerli. İyi bir cerrah, branşı ne olursa olsun, işini iyi yapıyorsa o zaten direkt sıyrılır ve hem hastası daha fazla olur ve bu da ekonomik olarak karşılık anlamına geliyor. Plastik cerrahi de tabii ki de o şekilde. İyi para kazanmak için estetik cerrahi mi yapmak lazım? Kesinlikle hayır tabii ki. Estetik cerrahi yapmak evet iyi para kazanma seçeneklerinden bir tanesi. Ancak çok az yapılan plastik cerrahi ameliyatları var. Bu ameliyatları yapan hocalar çok değerli. O yüzden çok fazla aranıyorlar. Az oldukları için ekonomik karşılığı daha fazla oluyor tabii ki. Örneğin bir cilt kanseri cerrahisi, baş boyun cerrahisi, serbest doku nakilleri, mikro cerrahi, travma cerrahileri, el cerrahisi, replantasyon cerrahileri. Bunlarda da oldukça tatmin edici paralar kazanmak mümkün. E tabi biraz daha artı eksisi var. Kimisi daha yoğun bir hayat, daha stresli bir hayat vesaire vesaire. Oralara girmeyeceğim ama sadece estetik yapmak şart değil. Her cerrahi branş iyi yapıldığı sürece hem mesleki tatminlik hem de ekonomik tatminlik sağlar diye düşünüyorum. Sosyal hayata zaman kalıyor mu? Planlı olan bir doktor, bir cerrah her zaman sosyal hayatına zaman bulur. Çömezlik döneminde dahi buluyorduk. Ama tabii en çok zor olan, sosyal hayata en az zaman kalan dönem çömezlik dönemi. Benim çömezlik dönemim çok hatırlamıyorum, böyle bir <laughs> karanlık bir dönemdi. Genelde çok yoğun oluyorsun, çok çalışıyorsun. Fiziksel yük çok fazla, stres yük çok fazla. Nöbet ertesi de yoktu o zamanlar. Mesela bu sabah sekizde başlıyorsun çalışmaya. Ertesi gün sekizde çıkıyorsun eğer nöbetçiysen. Eve gittiğinde zaten yemek yiyip direkt uyuyorsun. Çömezlik dönemi bu şekilde geçiyor. Çalış, eve git, yemek ye, uyu. Çalış, eve git, yemek ye, uyu. Yani çok fazla bir şey yapamıyorsun. Öyle olduğu için de o günleri böyle çok detaylı <laughs> hatırlayamıyorsun yani. Böyle bir kalıp halinde <laughs> geçiyor gidiyor. Onun dışındaki dönemler oldukça zaman kalıyor sosyal hayata. Tabii planlı olunca, oldukça derken aşırı da değil. Her şeyi planlı yapmak lazım. Mobbing var mı? Mobbing bizim kliniğimizde yok kesinlikle. Yani bu geniş spektrumlu bir soru. Şimdi mobbingden kastı ne bir kişinin? Eğer kıdemlisinin emir vermesi, yaptığı hatada ufaktan kızması onun için mobbingse bu yanlış bir beklenti cerrah için. Ancak genel olarak Türkiye'de böyle bir sorun olduğunun da farkındayım tabii ki. Çok mükemmel, ideal ortamlarda çalışmıyoruz. Bu ayrı bir konu. Oralara çok girmeyeceğim. Ancak şunu da bilmek lazım. Cerrahi ortam, kritik hastalar, kritik müdahaleler, her an her şey olabilir. İp üzerindeyiz. O yüzden ciddi bir disiplin ortamı oluyor. Komplikasyonlar oldukça, işler aksi gittikçe herkes üzülüyor, herkes geriliyor. Öyle olduğu için de biraz daha kaotik bir ortam. Böyle bir ortamda insanların üzülmemesi fazla gerçek dışı. İlla ki üzüleceğiz, kırılacağız. Ancak bunun dozunu ayarlamak, her zaman insanlığımızı hatırlamak çok öncelikli olmalı. Kliniğimizde çok şükür ki öyle durumlar yok. Ancak tabii ki de benim de iş arkadaşlarımın da zorlandığımız, iyi hissetmediğimiz zamanlar dönem dönem oldu. Çok iyi hissettiğimiz zamanlar da oldu. Türkiye'de böyle bir sorun olduğunu düşünüyorum tabii. Diğer cerrahi branşlardan ağır mı? En ağırı değil. En ağır cerrahi branş değildir. En hafifi de değil. Örneğin bir kulak, burun, boğaz, göz ve ürolojiden daha ağır bir cerrahi branş olduğumuz kesin. Daha çok çalışıyoruz hem nöbetlerde hem gün içerisinde. Ortopediyle kafa kafayadır. Ortopedi belki bizden bir tık daha fazla çalışıyor olabilir nöbetlerde özellikle. Ama gün içerisinde bizim vakalarımız ortopediden daha uzun sürüyor mesela. Bir kalp damar veya beyin cerrahisine göre acilimiz biraz daha az, ortopediye göre biraz daha az ama yine de acilimiz ortalama bir bölüme göre oldukça fazla diyebilirim. El cerrahisi, enfeksiyonlar, diyabetik ayaklar, replantasyonlar oldukça sık gelebilir nöbetlerde. Asistanlıkta estetik vakalar yapılıyor mu? Tabii ki de yapılıyor. Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi bölümün adı. Bizim kliniğimizde de oldukça sık yapılmakta. yüzde altmış Rekonstrüksiyon, işte kanser cerrahisi, mikro cerrahi dersem yüzde kırkta estetik yapıyoruz. Kıdemlilerimiz yaptırıyorlar, gösteriyorlar. Biz yaptırıyoruz, gösteriyoruz. O yüzden yani yapılıyor. Hiç istifa aklımdan geçti mi? İstifa eden oldu mu? Çok zorlandığım, kendimi iyi hissetmediğim dönemler olduğunu söylemiştim. Ancak bunların hiçbiri mesleğin kendisiyle ilgili, yapılan işin kendisiyle ilgili değildi. O yüzden hiç istifa etmeyi düşünmedim. Kliniğimizde hiç istifa eden biri olmadı. Ancak ben başlamadan önce istifa eden bir iki kişi olmuş. Onları biliyorum. Türkiye'de de arada bir duyuyoruz istifa haberleri kliniklerden. Cerrahi branşlarda zaten istifa biraz daha dahiliye branşlara göre fazla. Plastik cerrahi de kazananlar çok fazla emek verdiği için tabii istifa ederken iki defa düşünüyor. Bu da bir istifa sayısının az olmasında daha da etkili. Yine de var ama daha etkili. Hani örneğin daha düşük bir tus puanıyla kazanan birisi daha kolay gözden çıkarabiliyor ama plastik cerrahide gözden çıkarırken iki defa düşünüyor. Ben iki yıl çalıştım, yapmalı mıyım diye. O yüzden daha az istifa var. Uzmanlığı da yoğun mu? Bu size bağlı. Uzmanlıkta ben mikro cerrahi yapacağım, kanser cerrahisi yapacağım, organ nakli yapacağım, serbest doku nakli yapacağım derseniz, akademisyen olacağım derseniz oldukça yoğun, oldukça iyi çalıştığınız günleriniz olur. Bayağı hani asistan gibi çalışırsınız. Bunun hem mesleki tatmini çok yüksek olur. Ekonomik olarak da tabii ki de karşılığını alırsınız. Ancak ben işte çok yoğun çalışmak istemiyorum. Daha spesifik birkaç vaka üzerine yoğunlaşacağım. Bu bahsettiğim işlere göre daha minor cerrahiler yapacağım. Bu da bir seçenek. Orada da yine daha az çalışarak hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Çok geniş spektrumlu bir cerrahi branş. Çok yoğun da çalışabilirsiniz isterseniz. Daha az yoğun da çalışabilirsiniz isterseniz. İkisinde de oldukça hani tatmin edici ekonomik kazanç elde edilebiliyor plastik cerrahide. El yeteneği diye bir şey var mı? Olduğunu düşünüyorum. Beceriler çalışarak öğrenilebilir, geliştirilebilir. El yeteneği olanlar biraz daha kolay geliştiriyor bunları. Ancak el yeteneğinin iyi olmadığını düşünen birisi de çalışarak oldukça iyi bir cerrah olabilir. El yeteneği iyi olanlar dediğim gibi biraz daha hızlı sivrilebiliyor. Onun dışında şöyle durumlar da olabilir. Benim işte elim titriyor, iyi cerrah olamam. Bu da yanlış tabii ki. Hepimizin eli titriyor. Ancak çalışarak, konsantre olarak, deneyimleyerek, becerilerimizi geliştirerek elimizi geliştiriyoruz. Eli titremeyen, kesinlikle makine gibi çalışan bir insan yok. Bu da cerrah olmanıza engel değil. Eğitim araştırma mı, üniversite mi? Eğitim araştırma deneyimim olmadı. Ben üniversiteyi tercih ettim. Üniversite ortamından çok memnunum. Akademik ortam istemesen de çok fazla var. Akademik bir profilde yetişiyorsun o yüzden. Çok önemli hocalarla beraber çalışıyorsun. Onların hayat tecrübelerine şahitlik edebiliyorsun. Deneyimlerinden faydalanıyorsun. O yüzden üniversite ortamı bana daha mantıklı geliyor ama eğitim araştırma hastanesinde avantajları vardır. Şöyle bir algı var. Eğitim araştırma hastanesinde daha çok vaka yapılıyor diye. Buna katılmıyorum. Hem üniversite hem eğitim araştırma hastanesinde de benzer ameliyatlar oldukça fazla yapılıyor. Bunun yer mekanla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Bizim üniversitemizde de her çeşit ameliyat yapılmakta. Oldukça fazla vaka yapıyoruz. Eğitim araştırmalarda da Bildiğim kadarıyla her çeşit ameliyat yapılıyor ve oldukça fazla vaka yapılıyor. İnsan ilişkileri iyi olmayan, poliklinik sevmeyen birisi bu bölüm yapabilir mi? Çok zor. Plastik cerrahinin polikliniği oldukça fazla. Aynı zamanda hastaları iletişime çok açık. Yani çok ihtiyaçları var iyi bir iletişime. Çünkü estetik yaptıracak örneğin detaylı öğrenmesi gerekiyor. Bir kanser ameliyatı olacak, detaylı öğrenmesi gerekiyor. Bu gerçi bütün cerrahi branşlar için geçerli. Genel olarak iletişim çok önemli cerrahi branşlarda. Doktorlukta zaten çok önemli. İlgi, alaka, hastaya güzel bilgi verme, güven hissettirme, hastayı sahiplenme. Bunları yapabilmeliyiz. Empati yeteneğimiz iyi olmalı. Hastanın yerine kendimizi koyabilmeliyiz. İletişimimiz iyi olmalı. Eğer bunlar olmaz ise, iletişimimiz çok iyi değilse, insanları çok sevemiyorsak cerrahi bölümde mutlu olmamız mümkün değil. Aynı zamanda sorun yaşamamamız da mümkün değil. Çekilmez bir hal alabilir o şekilde. Negatif yönleri neler plastik cerrahinin? Açıkçası o bölümü isteyen, mutlu olan bir insan için negatif yön pek bulmak kolay değil. Ancak aklıma şu geldi hani bu soruda. Kaotik bir asistanlık ortamı bence negatif yönlerinden bir tanesi. Bir de şunu diyebilirim. Bazı dönemler kafanızı boşaltmak istiyorsunuz ve özel hayatla işi bazı dönemler en azından birkaç gün ayırmak istiyorsunuz. Bu zor olabiliyor cerrahi bölümlerde. Bu ikisini söyleyebilirim. Kaotik, gergin çalışma ortamı asistanlık sürecinde negatif yönü bence. Ve bazen de özel hayatla işi ayırmak isteyip ayıramamak. İkisi birbirine giriyor cerrahi bölümlerde. Her zaman telefonuna bakmak zorunda kalabiliyorsun. Her zaman bir haber gelebiliyor. Acili çok olan bir branş mı? Nöbetler nasıl geçiyor? Acili evet çok diyebilirim ancak sürekli de hasta gelmez tabii. Duruma göre değişiyor. Örneğin bir ortopediden biraz daha az. Ancak bir göz ürolojiden daha fazla. Genelde her nöbette minimum iki üç hasta gelir minimum. Bunların bir tanesi el kesisi olur, bir tanesi diyabetik ayak olur, enfeksiyon olur, travma olur, yüz kırıkları vesaire olabiliyor. Bir tane mutlaka ameliyatımız olur nöbetlerde. Bizim klinikte öyle oluyor genelde. Yoğun geçerse iki üç tane olur. Yani üç tane dört tane ameliyat yaptığımızı hatırlıyorum nöbetlerde. Ameliyat yapmadığımız nöbetin de az olduğunu biliyorum. Genelde çok az oluyor, nadir oluyor. Derma mı plastik mi diye bir soru gelmiş. Yani bu aslında arada kalınmaması gereken bölümler. Çalışma şartları gereği özellikle. Tabii bir kere çalışma şartları çok farklı. Evet, dermatoloji ile plastik de daha çok ciltle ilgileniyor ama plastik cerrahi cildin derine doğru gidiyor ilgi alanı. Cilt altı doku, kas, kas fasyası, kemik, hatta bazen organlar dahi ilgi alanımıza giriyor. Dermatoloji daha çok cilt üzeri. Çalışma şartlarımız çok farklı. Biz çok daha yoğun ve stresli bir asistanlık hayatından geçiyoruz. Uzmanlığımız daha yoğun. Dermatoloji bize göre oldukça daha rahat diyebilirim. İkisi de çok güzel bölüm. Beklentinize göre değişir ama bu ikisini kıyaslamak tercih döneminde bu ikisi arasında kalan bir insanın kafası karışıktır diye düşünüyorum ben. Örneğin bir plastik mi K B B mi arasında kalmak daha makul olabilir. Veya işte bir kalp damar mı, ortopedi mi, gerçi bunlar da farklı da yani iki yoğun bölüm arasında veya iki rahat bölüm arasında kalmak daha mantıklı. Kimler seçmemeli? Kimler seçmemeli? Dediğim gibi fiziksel yükün kendinde mutsuzluk oluşturduğu, çok mutsuzluk oluşturduğu, kişiler, nöbet asla istemeyen, ben nöbet hayatını hiç istemiyorum diyenler, özel hayatımla iş kesinlikle ayrı olsun diyenler, fazla insan sevmeyen, fazla iletişim sevmeyenler, onun dışında orta düzey bir ekonomiyle hani hayatımı yaşayayım, kendime bakayım, daha mutlu olurum diye düşünenler seçmemeli. Bunların hiçbiri de yanlış değil. Hayattan beklentimize göre değişir. O şekilde. Asistanlığı nerede yaptığınız önemli mi? E, tabii ki çok önemli. Büyük bir hastanede, büyük bir klinikte, büyük bir üniversitede yapmak büyük avantaj. Çünkü çok önemli hocalar oluyor birincisi. Önemli hocalar olduğu için kritik kişilere ulaşmak daha kolay oluyor. Standartize edilmiş güncel bir eğitim oluyor. Bütün ameliyat çeşitlerini görebiliyorsun. İstemesen de ciddi bir gelişim sağlıyorsun. Aynı zamanda bir ekol sahibi olabiliyorsun. Ancak bu şu değildir ki ben işte perifer bir yerde plastik cerrahım veya bir cerrahım, başarısız olacağım anlamına gelmiyor. O tarz bir durumda ne yapmak lazım? Kongrelere katılmak lazım, kurslara katılmak lazım, kritik iyi hocaların yanına gidip ameliyatlarını izlemek lazım, iyi okumak lazım, yurt dışı tecrübesi yapmaya çalışmak lazım. Böyle olup da çok ciddi geliştirilebilir. Bu durumda işte periferden yetişip de çok iyi doktorlar olan bir sürü bildiğimiz hocalar var. Çok fazla asistan alınmaya başlandı. Bölümün geleceğini nasıl görüyorsun? Enflasyon olur mu? Özellikle eğitim açısından. Evet, bu soru çok gelmiş. Haklı bir soru. Çok fazla asistan alınıyor artık eskiye göre. Tabii plastik cerrahi asistan sayısının artması doktor sayısının artması anlamına geliyor. Rekabet artacak anlamında diye düşünebiliriz bunu. Tabii burada biz kendi işimize bakacağız. Kendi eğitimimize bakacağız. Hepimiz kendi eğitimine konsantre olacak. Ben plastik cerrah olmak istiyorum. Ancak herkes plastik cerrahi yazıyor. O zaman vazgeçeyim diye bir düşünce yapısı yok. Siz o bölüme kendinize ait hissediyorsanız, sizi şartları, geleceği tatmin ediyorsa yazmalısınız. Burada evet, eğitim biraz daha eskiye göre zor olabilir. Burada kişiye düşen performans artıyor. Önceden çok az asistan olduğu için çok ciddi çalışıyordu herkes. İstemese de gelişiyordu kendi kendine. Şimdi evet, kişi sayısı arttı. Daha az çalışacağız. Bunu değerlendirebiliriz. Daha çok okuyabiliriz. Daha az çalışıyoruz ama fiziksel olarak daha az yorulduğumuz için daha kaliteli çalışıyoruz aslında. Kurslara katılalım, kongrelere gidelim, akademik olarak kendimizi geliştirelim. İyi bir yerde olmadığımızı düşünüyorsak da iyi yerlere gözlemci olarak gidelim. Dediğim gibi olay sizde bitiyor. Plastik cerrahi asistan oldunuz ancak kafanız karışık, hani geleceğinizden şüpheliyseniz böyle bir şey söz konusu değil aslında da. Çok çalışarak çok kaliteli bir hale gelebilirsiniz. Çok iyi bir cerrah olabilirsiniz. Geleceğini de çok iyi görüyorum. Yani plastik cerrahinin geleceği bozulmaz. Çünkü nüfus artıyor. Estetik çok büyük bir pasta diyebilirim. Estetiğe olan algı çok değişti. Herkes yaptırıyor. Yani yaptırmayan insan neredeyse yok. Onun dışında kanserler çok fazla artıyor. Cilt kanserleri, mikro cerrahi çok gelişti. Organ nakilleri çok gelişti. Rekonstrüksiyon çok gelişti. Plastik cerrahların sayısı çok çok artsa da hastalara göre dengelenme ihtimali çok görmüyorum yakın zamanda. O yüzden rahat bir şekilde seçebilirsiniz istiyorsanız. Çömezliği nasıl geçirmeliyiz? Çömezliği çok çalışarak, isyan etmeyerek, sitem etmeyerek, kıdemlerimizin ve hocalarımızın anlattıklarını iyi dinleyerek, hastalarla iyi iletişime geçerek, yani ortamın gerginliğini en çok çömez absorbe eder. Burada yapılmaması gereken en önemli hata hastalara bunu yansıtmamak. Hastalar her zaman bizim en iyi davranacağımız, en iyi iletişime geçeceğimiz profil. O yüzden ona dikkat edeceğiz. Emir komuta zincirinde bize verilen emirleri layıkıyla yerine getireceğiz. Çömezlik budur. Ben de öyleydim. Öyle olmaya çalışıyordum. Aynı zamanda zaman kalırsa birazcık okumak da lazım tabii. Kendimizi geliştirmeliyiz. Kalan zamanlarda da sağlıklı yaşamaya çalışıp psikolojimizi zinde tutmaya çalışmalıyız. Asistanlığa başladıktan sonra seni en çok şaşırtan durum ne oldu? Bu soruyu okuduğumda böyle bir duraksadım, düşündüm, düşündüm. Sonra aklıma şu durum geldi. Asistanlığa başladıktan sonra beni en çok şaşırtan şey gördüğüm yaralar olmuştu. Yani evet, plastik cerrahinin yaralarla ilgilendiğini biliyordum ama devasa büyük, çok o an gördüğümde şaşırdığım yaralar. Vay be, hani bu nasıl yara vesaire, işte hayal edemeyeceğim değişik yaralar gördüğümde çok şaşırmıştım. Bir de çok ciddi enfeksiyonlar gördüğümde çok şaşırmıştım. Serbest doku nakilleri, bunların başarısını gördüğümde çok şaşırmıştım. Örneğin bir replantasyon veya işte bir kanser cerrahisi sonrası bir dokunun başka bir yere taşınması, bunların sonuçlarını gördüğümde, yapılabilir olduğunu gördüğümde çok şaşırmıştım. Beni en çok şaşırtan şeyler bunlardı. Bir de ilk başladığımda kliniğin çalışma düzeni, hocalar, ortamdaki nizami çalışma, kurallar, işte toplantı, vizitler, hasta vizitleri, bakım, herkes her şeye hakim. Çok etkilenmiştim. Yani insanlar bir şey anlatıyor. Kıdemlilerim, işte hocalarım bir şey anlatıyor. Ben ya nasıl bunları akıllarında tutuyorlar, işte çok iyiler, çok geliştirmişler kendilerini. Nasıl bu hale geldiler, nasıl bu kadar geliştirebildiler, bu ameliyatı nasıl yapıyor, çok karışık. Bunu ben nasıl yapacağım ileride, çok zor bu ameliyat. Bunları gördüğümde çok şaşırmıştım. Hatta kıdemlerim benimle işte biraz dalga geçerler. <laughs> Serkan başladığında <laughs> başladığında her şeye hayran hayran bakıyordu falan diye böyle dalga geçerler benimle. Sonrasında yaptıkça yaptıkça yapılabilir olduğunu görüyorsun ama başta bayağı bir şaşırıyor insan, hayranlık duyuyor. O büyük yaraların da iyileşebildiğini görüyorsun. O da çok şaşırtıcı. El sanatlarıyla uğraşmanın cerrahide faydası oluyor mu? Tabii ki de oluyor. Sonuçta el becerisi günlük hayatta da yani bir şeyleri tamir etmeyi seven, uğraşan veya becerikli diye tabir edilen insanların, doktorların yani cerrahide keyif alma ihtimali daha yüksek. Veya işte bir el sanatıyla örneğin bir heykeltıraş veya işte o tarz şeylerle uğraşan kişilerin biraz daha rekonstrüksiyonda ve estetikte bakış açısı daha iyi olabilir diye düşünüyorum el sanatlarıyla uğraşmanın. Örneğin bir maksillofasyal travmalarda işte plak vida vesaire takıyorsun, uğraşıyorsun, üç boyutlu rekonstrüksiyon yapıyorsun, işte flap doku nakillerinde üç boyutlu, boyutlu rekonstrüksiyon yapıyorsun. Evde bir şey bozuldu, onu tamir eden, uğraşan, bir şeyleri yapan, çizen eden, böyle çok hani uğraşan insanlar, becerikli olan insanlar veya iyi işte sunumlar yapan insanlar bence daha iyi yapabilir veya daha keyif alarak yapabilir diyeyim. Ama şart değil yani el sanatıyla uğraşmak zorunda değil hiçbir cerrah. Klinik seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Klinik seçerken tabii ki de nasıl vakalar yapılıyor, hocalar var mı orada, yeterince hoca var mı, eğitim ortamı nasıl, akademik ortam nasıl, çalışma şartları nasıl? Tabii çalışma şartlarının kötü olması bir <laughs> Tercih etmeme sebebi olamaz cerrahide de. Mobbing var mı? Onun dışında çömez orta kıdem ve kıdemlilik dönemleri nasıl geçiyor? Yurt dışı imkanı var mı? Hocaların eğitime olan katkısı yaptırılıyor mu vakalar? Bunların hepsi araştırılmalı. Asistan sayısı aşırı çok kalabalık bir ortamda tabii vaka yapmak daha zor olabilir. Acil yoğunluğu, nöbetleri, acilin yoğun olması iyi bir şey aslında. Nöbetlerin yoğun geçmesi iyi bir şey. Yani bir plastik cerrahi kliniğinde örneğin el cerrahi olmalı. El cerrahi yapmıyorsa plastik cerrah eksik bir eğitim olur asistanlıkta. Onu geliştirmesi lazım mutlaka. Bir boyun diseksiyonu yapmalı. Kulak burun boğaz değil, plastik cerrah yapmalı boyun diseksiyonunu gibi mesela. Çok iyi bir septoplasti yapmalı. Kırık rekonstrüksiyonunda, kırık cerrahisinde iyi olabilmeli. Yani bunlar da önemli. Çok çok önemli. Bunlar yapılıyor mu? Bunlar biraz klinikler arasında farklı olabiliyor çünkü. Kanser cerrahisi nasıl yapılıyor? Bunlar önemli. Büyük flepler yapılıyor mu o klinikte? Serbest flepler yapılıyor mu? Bunları sormak lazım. Mikro cerrahi eğitimi nasıl? Sormak lazım. Akademik toplantıları var mı? Gibi gibi. Ülseratif kolitim. Plastik cerrahi istiyorum. Asistanlık hastalığımı tetikler mi? Yani tetikleme ihtimali var açıkçası. Ülseratif kolit evet strese bağlı ataklar artabilir. O yüzden hani tetiklemez, bir sorun olmaz diyemem kesinlikle. O yüzden iyi düşünmek lazım. Tabii ki de senin hayalinse tercih etme diyemem. Tercih edebilirsin. Yani ben olsam, benim hayalim olsa ve ülseratif kolit olsam herhalde tercih ederdim yine de. Bir denerdim diye düşünüyorum. Ankara ve İstanbul ekolü farklılıkları nelerdir? Şimdi Ankara ekolüne sahip değilim. Yani bilmiyorum nasıl olduğunu. Şunu biliyorum ama hani İstanbul'da da Ankara'da da büyük plastik cerrahi kliniklerinin benzer olduğunu biliyorum. Çünkü yaptığımız işler benzer. Ciddi bir disiplin ortamı, ciddi bir özveri, ciddi bir çalışma, ciddi bir sorumluluk, hasta management'ı. Bu hastanelerin ortak özelliği. Yani ciddi farklar yok o yüzden. Birisi örneğin Eylül'se diğeri Ekim'dir. Birisi Haziran'sa diğeri Temmuz'dur. Yani çok bir farklılıklar yok. Benzer çalışma şartları, benzer bir hayat diyebilirim. Evet, oldukça da detaylı birçok soruyu cevaplamaya çalıştım. Videonun sıkıcı olmaması adına fazla uzatmak istemiyorum. Plastik cerrahi her geçen gün daha da keyif alınan bir branş kendi bakış açıma göre. İlk başladığım günlere kıyasla şu an çok daha iyi hissediyorum. Mesleki tatminliğim gittikçe artıyor. Bu tabii yaptığın cerrahinin boyutunun artmasıyla alakalı. Biraz daha ait, daha mutlu hissediyorsun. Daha, daha özgüvenli hissediyorsun. O yüzden başlayınca biraz şans vermek lazım. Bu çok geniş bir serüven. Çömez asistanlık bitiyor. Orta kıdem, orta kıdem bitiyor. Kıdemli. Belki sen çömezken mutsuzsun ama orta kıdemken mutlu olacaksın. Veya kıdemliyken mutlu olacaksın. Veya kıdemliyken de mutlu değilsin. Uzmanken mutlu olacaksın. Uzmanken de mutlu değilsin. Hoca olacaksın, mutlu olacaksın belki. Veya uzmanken de mutlu değilsin. Klinik açacaksın, çok mutlu olacaksın. Şans vermek lazım diye düşünüyorum. Eğer emin değilsek. Hayat evet tercihlerden ibaret. Tercihlerimiz çok önemli. İyi düşünmeliyiz. Ancak birçok tercih de yüzde yüz emin olarak verilmiyor. Bazen küçük kumarlar oynamak gerekebiliyor. Ben de plastik cerrahiyi böyle yüzde yüz emin olarak tercih etmedim aslında. Ama aldığım risk şu an verdiğim en doğru kararlardan birisi hayatımda. Bazen de bir ufak tefek riskler almamız gerekiyor hayatta. Hatta birçok defa. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Umarım Ve plastik cerrahi ile ilgili merak ettiklerinizi duyabilmişsinizdir bu videoda. Faydalı olmuştur umarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.